Diye. Keneler var ama Antalya'dakiler zararsız. Allah Allah. <laughs> Ama ben
Neyse, özel hayatımı konuşmayacağım kamerada.
Neredeyiz?
Venedik.
<laughs>
Sen kimsin? Sana bir tavsiyem, yazık o git kızına sahip çık önce.
Antalya'daki keneler zararsız da güleyim. Ben sek içiyorum amına.
Biz nasıl gözükeceğiz ki?
Geriden gözüküyor zaten.
Çok geriye gitmemiz lazım. <laughs>
Çabuk aşkım, Ekrem İmamoğlu gibi kaldım ya.
Yine geldik. Neredeyiz?
Biraz yattım.
Venedik'teyiz.
Zorundaydım harbiden bıraktım.
Neredeyiz?
Dağdayız dağda.
Venedik dedik ya. Venedik.
<laughs> Çok güzel söyledin lan.
Teşekkür. Ben de seni çekeyim canım.
Dağdayız, dağda. Neredeyiz?
Evet. Süleyman Kural. Süleyman Kural. Neredeyiz?
Venedik.
<laughs>
Şurası bomboş mu? Değil.
Şurası bomboş dediği yere bak. Adamlar.
Bak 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 bak.
Başlayalım abi, bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Antalya kanka.
Şemsiyeyi ne yapacak?
Ela geçen videoda Antalyalıyım ya kanka, kız bunu koymuş. Kahkaha attım. Gerçekten güldüm.
Gerçekten.
Gerçek güldüm yani. Ekonomi kötü diyenler. Hepiniz şaka şaka.
Bir daha mı aşağı inelim?
Parası yok ki milletin, baksanıza. Bankları getir. Aman bank diyorum. Sandalyeleri getirdik burada. Kuru kuru soda içeceğiz işte. Paramız olsaydı ama karşı tarafta lokantalar var. <laughs> Lokanta.
Ne diyorsun sen?
Ela izleyince gülsün diye talk show yapıyorum.
Paramız olsaydı şunu içerdik falan diye öyle bir şeyler duydum.
<laughs>
Aa kene.
Kene.
Hiç duymasaydım keşke bunu.
Uy.
Bu arada kene problemi var Türkiye'de.
Kene.
Bunu lütfen çözün.
Evet.
Ama dur.
Ben geçen gün Ela'ya söyledim.
Dur hemen bilimsel açıklamasını yapıyorum.
Bilgiç bilgiç konuştu. Anlat.
Ela'nın bu aralar öyle üstten konuşmaları meşhur.
Akdeniz,
<laughs>
Antalya bölgesinde karşılaştığımız kenelerin çok bir zararı yoktur. Neden efendim?
Ben sek içiyorum amına koyayım.
Çok bir zararı.
Çünkü büyük bir yoğunlukta bir nem var bu bölgede.
Tamam, ben de argümanımı söyleyeceğim sen açıkladıktan sonra.
Tamam.
Onu bence şu an sezonda olduğumuz için doktorlar falan da açıp yalandan konuşuyorlar ya. Çünkü ona bakarsan bizim burada kıyılarda görünen köpek balıklarına da tehlikesiz dediler. Neden? Çünkü turizm etkilenmesin diye. Keneler var ama Antalya'dakiler zararsız.
Çok yanlış geldim.
Allah Allah.
Tarzı.
<laughs> Ama
Allah Allah.
Bak, bak.
ben öyle düşünüyorum. Yani hayvan bu, sağı solu belli olmaz.
Doğru dedin aslında.
İyi dedim değil mi?
İyi dedin ha.
Çok büyük konuştum ha.
Valla mantıklısın.
Sen hiç köpek balığı gördün?
Şimdi Sülo'nun şeyini, şemsiyesi bak yine.
Dostum o
Ha?
Sülo'nun sandalyesini çekmek istiyorum.
ikisinin birleşim yerinde öyle bir yer var. Onu oraya saplamak lazım.
Kandırmamışsınız. Ben bozuk zannediyordum.
Aynen.
Hayır oğlum, manyak mısın? Otur bakayım abi.
Ne vereyim abi?
Ya düşersem şimdi rezil olursam.
<laughs> Hayır hayır hayır, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Abartı.
Ha?
Oh
Oh yeah.
Olmadı.
Şöyle yandan çekmeli.
Onu ayarlayacağız abi.
Sen peki ne zaman açacaksın onu?
Ellerim dolu ya.
<laughs> Şuraya at.
Ne zaten o?
Bu da benim sandalyem arkadaşlar.
Çok kene vibe'ı var burada ya.
Evet.
Ya
Ufaktan bana da bir geldi.
kötüyü çağırıyorlar.
Kötü üç falan çağırmıyorum kanka. Keneyi yapacağız.
Kanka kötüyü çağırıyorsun şu anda.
Sülo neyi başaramadın ya?
Ama sana şunu söyleyeyim mi?
Girmiyor.
Antalya'daki keneler zararsız da güleyim.
Ayaklarım yere değmiyor.
Ben sek içiyorum amına koyayım.
Az önce... <laughs> Siktir lan.
Siktir lan, ben sek içiyorum.
Sülo'yu bekliyorum ya otursun diye.
Ya özür dilerim. Ama bak gidiyor, kıvrılıyorlar.
Oturup...
Kıvrılmıyor.
Hayır, bacağını uzat bakayım bir.
Uzat bacaklarını dostum
Kıvrılıyor.
Uzat uzat.
parçası.
Koyuyorum.
Koy.
Koy. Ey.
Tamam, kıvrılana kadar rahat.
Hiç hareket etmeyeceğim ki.
<laughs>
Konfor. Dünyanın en konforlu şeyi. Sadece hareket etmemiz gerekiyor. <laughs>
Biraz kene problemi var burada, hissediyorum.
Ya
Evet, çok kendinizi böyle yeşilliğe kaptırmayın.
Hissi kabbel vuku diyorsun.
Abart.
İşte
Sallama şimdi.
Pardon.
hayır, elin kameranın önünde gibi kanka.
Özür. Değil.
Öyle yaptı az önce zaten.
Değil.
Böyle oturduk işte. Bugünkü serüvenimiz de böyle. Aa gitti.
Hareket ettim senin yüzünden.
Slow gel çekeyim.
Kambo. Senin yüzünden hareket ettim.
Düştü. Neyse böyle içine doğru.
Böyle de kötürüm gibi gözüküyor.
Neyse başaramadık.
Neyi başaramadın?
Başaramadın amına.
Bak beyaz gül var. Şurada rengarenk çiçekler var.
Çok kötü. 1, 2, 3. Mükemmel bir
Ben de arkadaşlar işte böyle zor şartlarda size içerik üretmeye çalışıyorum.
Ha, çok zor şartlar aynen. Aynen.
<laughs>
Şartların zorluğuna bak. Vallahi.
Evet, Karan Market. Şu anda vlogumuzdasın.
Liman Mahallesi, Boğaziçi
Evet. Karan Market.
Tanıştır kendini. Ama markette de çekeceğim seni.
Caddesi.
Tamam ben
Şimdi bir ön tanışma yapalım. Kendisi tekel bayi sahibi.
Tekel bayi değil, bir süpermarket orası.
Market.
mahalle bakkalı. Karan Market.
Süpermarket.
Bakkal deyip durma ya. Düzgün beyefendi bir insan. Taliplerini arıyoruz.
Evet, işimize gücümüze.
Var aslında bir tane talibi de kendisi buradan öğrenmesin ya önce bir.
İyi de haberi yok yani.
Tamam işte.
Talip değil, ben talibim.
Hayır bir de onu söylemiyorum şimdi. Belki başka talipler de çıkar değerlendirmek.
Aynen öyle.
Hayır.
Kimseye talip değiliz. Sadece arıyoruz şu an. Hayatımızın aşkını arıyoruz.
Arıyorum.
Kaldıramayabilirim.
Evet.
Kardeşlerim o bacaklarına bırakır domdom.
Sen bayağı iyi çıkıyorsun bu arada.
Birazcık safari.
Benim arka kamera... Ha bu arada dur.
Sağ tarafım.
Bir şey arkadaşlar, bir şey söylemem gerekiyor.
Söyle işte, tutuyorsun işte.
Ama tut ya.
Bunlar 15 Pro Max.
Ön kameradan çekiyordum videoları.
Çok kötü, kalitesinin çok düşük olduğunu fark ettim. Ki aslında ön kameram da kötü değil ama bundan sonra arka kameradan çekmeye karar verdim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bundan sonra böyle tutacağız.
Bundan sonra böyle tutacağız aynen. Şöyle biraz çekeyim ya. Çok güzel çıkıyor valla.
En baştaki benim. En sondaki de benim.
Bıyıkların da çok iyi çıkıyor bu arada.
Bıyığın bana yakıştığını söyleyen bu dönem bir 30 kişi oldu son bir ay içerisinde. Yani her gün bir kişi bana bıyığın çok yakıştığını söylemeye başladı. Bir tane sözü vardı. Ezibop. Bora be namus esipina.
Ay.
İnsanları çekmeyin. Kamerasının çektiği her şeyi paylaşıyor.
Bir tane insan olduğunu fark edemedim ya.
İçeride insan olduğunu fark edemedim.
Sen ne içiyorsun Ela Tuna?
O maaş işe teşekkür ederiz.
Maça. Bu Oatly'nin yulaf sütü mükemmel bir şey arkadaşlar.
Bu arada süt gerçekten maçada bir numaradır.
Yani maçası güzel zaten buranın da genel olarak Oatly'nin öyle bir marka var, süt markası.
Kimin?
Oatly diye.
Oatly.
Aha, Oatly.
Tamam.
Onun sütleri çok güzel. Onu söylemeye çalışıyorum.
Oatly mi kullanıyor süt?
Evet.
Önceden Oatly kullanmıyorlardı ama.
Sordum ama özellikle.
Buradan bahsi geçen firmamızın sahibi eski patronumuz Mehmet Akdağ'da çok selamlar. Başarılarınızın devamını dileriz Mehmet Bey.
Şimdi bir de hemen tatlı testi.
Aynı zamanda da hala çalışan arkadaşlarım, kardeşim Gürkan Köksal, bacım Aleyna Çakır, size çok selam.
Veremez YouTube için ters mi? Sigara içmem
Kendinize çok iyi bakın.
Yok.
Çamur gibi tiramisu. Al bir ya da. Yeni misafirimiz
Ne o?
şansını deniyor. Belki ünlü olurum diye.
Şey.
El sallıyor bize. Sorun değil.
Tiramisu ben daha güzel yapıyorum.
Tiramisu'yu sen daha güzel yapıyorsun.
Evet.
Anlıyorum seni.
Çünkü Ela Tuna'nın
Sevgili dostum, geçen gördüğünüz havuzdaki manifestleyen erkek.
Manifestleyen.
Çek kafaları yes dostum.
Hayır, seni de vloguma ekleyeceğim.
Yapma. Kanka hayır, videona beni ekleme. Ben artık kilolu bir insanım. Bunu ekleyeceğim değil mi tam olarak?
Ya. Ay, tam olarak buraya ekleyeceğim. Ne yaptın? Motorla mı geldin? Bakayım kaskına.
Evet.
Motorun iki katı kadar saat takıyor ama.
Saatimi çek. Pahalı olan bu motorumdan da pahalı.
Motorun iki katı ama.
Hu hu.
<laughs>
Karan Market mi? Tekel mi burası?
herkes de böyle tanıştırıyor yani.
Süper market dostum.
Evet tekel.
Her tekelin mi var?
Evet.
Artık benim de yakın arkadaşım kendisi.
Evet tekel bay. <laughs>
Haberiniz olsun.
Oğlum bizim evin altındaki tekel işte.
Harbi mi lan?
Karan Market amına koyayım.
<laughs> Vay.
Herkes de böyle tanışıyor. Yeni insanlar geliyor. Sonra tamam mı? Diyor ki bu kim diyor? Kuzenim mi? Arkadaşı falan yok. Karan Market.
Karan Market.
Yani benim de Karan Market sahibi olsaydım ben de öyle tanışmak isterdim. Bu durumdan utanmamalısın.
Bence yani benim kuzenim olarak tanınacağına Karan Market'in markalaşması daha önemli amına koyayım.
Seni markalaştırıyoruz dostum.
Ben mesela ben kendime Çobanoğlu Madencilik diyor muyum demiyorum.
Karan Market.
<laughs> Çorum Çobanoğlu madencilik.
Çorum Madencilik ne amına.
Sen Köksal Petrol ne diyorsun?
Köksal Petrol diye bir şey yok. Unut artık onu.
Unut onu, unut, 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 unut.
Maviler, Erol'un yeri. Et lokantası, restoran. <laughs> Karabük Safranbolu yolu üzerinde gelmek isterseniz hepinizi bekleriz.
Karabük Safranbolu yolu
Öyle
Abi ben hiçbir şeyde övünemiyorum ya.
üzerinde.
Nasıl övünemiyorsun?
Hiçbir şey.
Pasta yapıyorsun.
Saçmalama, sen en iyisine sahipsin.
Evet, Antalya'da gidilecek bir yer söyle, hemen kapatacağım.
Cennet koyu.
Tamam, bir tane de mekan söyle.
School Burger. <laughs> School Burger.
Olivia.
<laughs> Olivia mı? Bunu videoyu yükleyeceksen düzgün bir mekan.
Düzgün bir mekan söyle.
Olivia.
Şu an yarın birini date'e çıkaracak olsan nereye götürürsün?
Oli.
Olivia.
O yani.
Nasıl biriyle çıkacağıma bağlı. Nasıl bir profil tarif et.
ESC.
Süper bir kız. Ben bunu şuraya götüreyim. Nereye götüreyim?
Bir kere çok güzelse safe'te tutarım. Kaleci suda götürürüm.
Hayır, Konyaaltı
Nereye?
<laughs> Konyaaltı su.
kardeşim.
Hayır, Konyaaltı çok safe değil. Her an Osman Çetinkaya gelebilir.
<laughs> Osman Çetinkaya fit.
Osman Çetinkaya fit. Özledik ya. Osman kardeşim beni geçen Pases'e götürür. Siz beni hiçbir yere götürmeyin. Sizler böyle insanlarsınız.
Gördük.
Çağrı.
Peki bilekliği hakkında bilgi alabilir miyiz?
Bu bileklik
Ersan Diamond'dan mı aldı acaba?
Ersan Diamond, evet.
Ersan Diamond gelen giden bu bileklik. Aa, bu bileklik bu bilekliği bana alan hanımefendi bu videoyu izleyebilir.
Evet, izleyebilir.
İzliyorsan seni çok seviyorum. Bana bunu
Aa,
Ersan Diamond.
çok seviyorum. Bir aşk itirafı geldi bu arada resmen
evet,
İnsan olarak mı çok seviyorsun?
ya.
seviyorum.
Unity.
Seviyorum ama o neyse, konu, özel hayatımı konuşmayacağım kamera karşısında.
Konuşmayacaksın ha, aynen.
Evet. Bir gün aynısını beyazını sana alacağım.
Nerede kaldı? Falan.
Allah izin verirse, Yüce Rabbim o günler getirirse.
İsim vermeyeceksin galiba.
Hayır, tabii ki de.
Tamam, veda et.
Önce Allah sonra Mehmet Akdağ maaşı yatırırsa.
Sizleri çok seviyorum Ela Tuna ve takipçileri. <laughs> Ve benim mesaim başlar. Kendinize iyi bakın. Bu kadardı.
Hadi görüşürüz.
Falıma bakar mısın ChatGPT lütfen, gerçek bir falcı gibi? Çok ihtiyacım var. Çok teşekkür ediyorum.
ChatGPT'den maksimum verim alan insanlardan birisin gerçekten.
Ya ben fotoğrafımı yaptırdım.
Hadi göster.
Bana bak. Bu ben miyim mesela?
Bakalım, dur. Andırıyor biliyor musunuz? Sokakta şu kızla tanışsam şey derim.
Şu ben miyim mesela?
Aa, o ne ya gerçekten? Niye?
Ha, yazdı. Oo, neler yazmış. Okuyorum. <clears throat> Fincanın dip kısmı oldukça koyu ve yoğun. Çünkü telveyi çok koymuş benim arkadaşım. Sanki evren sana diyor ki hazırsan seni yukarı taşıyacağım.
Biliyor kanka.
Kanka net, net.
Kanka biliyor.
Küçük kalp sembolü. Al. Üçüncü fotoğrafta diyor.
Sana kalp demedim mi?
Senin söylediğin yerde değil ki. Net bir kalp şekli var. Bu aşk hayatında bir yenilik sinyali, yeni bir tanışma, duygusal yakınlık veya beklenmedik bir özür, geri dönüş olabilir.
Kalp var işte. Var dedim. Biliyor kanka, biliyor kanka.
Sen kimsin? Sana bir tavsiyem, yazık o git kızına sahip çık önce. İnşallah Allah seni kızınla terbiye etmesin. İnşallah Allah seni o geride bıraktığın karınla terbiye etmesin. Sen çok alçak bir adamsın. Çok alçak. İnsanları belden aşağı vuracak kadar. Senin okul hocalarını da biliyorum. Senin akıl hocaların kendi karılarının çektiği pornolara baksın. Hepsini çıkarın. Onun ayağınızı denk alacaksınız. Herkes ayağını denk alacak. Öyle kolay değil bu memlekette. Agem keseceğim seni hükümet, seni hükümet. Kim koruyor? Hangi hükümet o? Hangi hükümet seni koruyor?
Evet. Mahalle kombini. Ay saçım başım ya. Uf, öyle bir sıcak var ki gerçekten bezdim. İrem Uğurlu'ya gidiyorum. Karan Market ne yapıyormuş bir bakalım. Bir alışverişimizi yapalım.
Karan Market'i yıkıyor.
<laughs> Karan Market seni görmeye geldim. Oo, klimaları açmışsın.
Karan Market'te klimada çalışıyor bugün.
Ne oldu? Faturalar geldi mi?
Yok ya, daha gelmedi.
Dükkana bereket geldi yemin ederim. Bir anda doldu dükkan. Sonra da bir şey çekmedim işte. Şimdi de bacım bacım. Videoyu baştan sona bir izledim şu ana kadar. Sanırım yaklaşık 12 dakikaydı. Yani bu çektiğimi saymadan. Hiç ben yokum neredeyse. Hep arkadaşlarımı kullanarak ilerledim şimdiye kadar. Biraz da ben konuşayım dedim. Her şeyi anlatacaktım. Bu aralar birkaç kere gördüm. Düzenli evini temiz tutmak için haftanın 3 günü veya 4 günü falan ev toplaman gerekiyor. Hele hele evcil hayvanın varsa. İyi bir vücut için de haftanın 3-4 günü spora gitmen gerekiyor. Yani her şey
Her şey için çok uğraşıyoruz ya.
gibi bir sonuca çıkıyor. İşte ne bileyim, herkes bundan bahsediyordu. Ben de bahsetmek istedim. Bu kadar geldim zaten şurası. Korkmuyorum, korkmuyorum. Şunun tatlılığına bak ya.
İlk defa aşık oldum sana. Benle kavgası.
Şunu bir şey diyeceğim.
Sanki.
Videoyu izledim. Seda Sayan taklidi yaptığın yer var ya, orada arada böyle hafif kafanı kaldırıyorsun. Burnunun içinden bir şeyler gözüküyor.
Ha, sümük gibi değil mi?
Piercing'in.
Yani piercingim ama o.
İşte sümüklü değil arkadaşım benim.
Bu benim piercingim.
Piercingli. Tamam mı?
Arkadaşlar sümüklü değilim yani. Onu saklıyorum içeri, bazen kullanıyorum.
Ne anlatmam lazım? Ablamla Sap'a gittik ama akşam 7.30'da gittik Sap'a.
Nasıl geçti bugünün? Ha,
Kameraya mı bakmam lazım? Ay anksiyeten tuttu. <laughs> Sap'a gittik. Deniz dalgalıydı. Kötü oldu.
Yüze şey yapamadınız mı?
Gidemedik. Evet, savaştık. Denizle, dalgayla savaştık arkadaşlar.
Şey kimdeydi?
Kim kimdeydi?
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Kürek kürek.
Kürek bendeydi. Ben çektim. Sıkıntı yok.
Kürek çekebildiniz ama gidemediniz mi?
Yo, yol da kat ettik ama akıntıya doğru.
Ya gittik de dalga çok. Bizi o taraflara bu taraflara
<laughs> Evet, akıntıya doğru. Yani sağa sola savurdu bizi.
Ha.
Yelkenler foraydı arkadaşlar. Onun dışında ayağımız kesildi. Bizim patronumuz bize taş toplatıyor. Ve ben ilk defa 2 aydır o denizin orasına gittim. Adam taş toplatmakta haklıymış.
Haklıymış. Niye?
Evet.
Çok mu kayalık şey taş?
Evet, ayaklarımız kesiyor. Sen geldin gördün. Kesmedi mi senin ayaklarını o taşlar?
Nereden girdiniz ki?
Aşağıdan da yüzdük o sahilin o taraftan.
Ha, oradan girilmiyor oğlum işte, biz acı çektiğimiz için şeyden atladık sonra.
Değil mi? Evet. Evet, biz de dubalardan atladık.
İskeleden.
Gittik, acı çektik sahilde. Sonra geri dubalara döndük.
Atalay sanki bu çok mu ya?
Abla, evet, tavuk.
Hepsi.
Hepsi çok abla. Kaç bir kilo tavuk mu var orada?
Evet.
Ablam arkadaşlar ilk defa tavuk sote yapıyor hayatında.
Evet, ilk tavuk sotesi.
Evet, ve bana soruyor Atalay bu çok mu diye. Ben küçük kardeşiyim. <laughs>
Kurban olsun ablası ya.
Öyle arkadaşlar yani. Hayatımız bu şekilde ilerliyor.
Evet.
Sapıl Beach olarak reklam verdim. İyisi kötüsü olmaz.
İzleyen 300 kişiye söylemek istediğin bir şey var mı?
O TikTok'ta çıkan haberler dolandırıcıyız falan filan. Yalan, dolandırıcı falan değiliz. Parası olmayan gelmesin abi. O para. Her şeyin bir hakkı var.
Ha, öyle bir haber mi çıkmıştı? Ben görmedim.
Ve Ela 15 koduyla gelene de %15 indirimim var Sapıl Beach Club'da.
Aa, gerçekten biri gelirse ne yapacaksın? Gerçekten.
Gerçekten bunları ısmarlamak zorunda kalacağım.
Tamam o zaman.
<laughs> Anlaştık.
Aldık sözü.
Anlaştık arkadaşlar.
Hadi. Şöyle bir ne bunun adı? Bandana tutorial gibisinden. Şöyle yapıyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum. En uzun vlogum oldu. Ayrıca lütfen yorum yapar mısınız? Ya ona göre buna devam edip etmemem gerektiği konusunda bir fikir sahibi olacağım da. Rica ediyorum. Hadi görüşürüz.